yirmi üç Temmuz diyoruz ve çarşamba günü diyoruz arkadaşlar. Şifreleri söyledim. Adresimiz Şok Market'teyiz. Yeni katalog geldi arkadaşlar. Mükemmel ürünlerimiz var. Özellikle Kiwi markasının ürünleri bu haftaya damga vuracak arkadaşlar. Güzel bir şekilde inceleyin. Kalemi, defteri alın, notlarınızı alın arkadaşlar. Ona göre Şok Market'e yirmi üç Temmuz'da gitmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olun, yorumlarla bulunun. Görüşmek üzere arkadaşlar.